Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de ne yapıyoruz dersiniz. Biliyorsunuz ki şurada bir tane robot var. Onun içinde bir sürü oyunlar var. O oyunları hepsini oynayacağız ve puanlayacağız. Evet. Hadi bakalım. Başlayalım. Let's go. Hemen şunları alalım. Evet. Petimizi açalım hemen. Oo. Güzel duruyor. Evet, 57 taşım var her zamanki gibi. Arabam var mıydı benim ya? Ya bir araba alayım kendime ben ya. Araba çok lazım ya. Arabanız olmazsa arkadaşlar yanıyorsunuz, öyle diyeyim ben size. Evet, hadi hadi. Evet. Bakın, tamam. Kirala demeyeceğim, alacağım direkt. 6000 şu varmış. Benim kaç param var? Evet arkadaşlar. Hemen Sadık dükkanını ziyaret edelim. Şu 50. Oha. Evet. Selamun aleyküm. Yes. Çıkalım buradan hemen. Paramızı alalım. Oo. Kaç tane aldık? 4500 buradan. Yok, onu almayacağım. Evet, bir tane daha arabamızı, kaykayımızı almaya gidiyoruz. Mora boyamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü saçlarım falan mor ya. Uyumlu olabilir. Şuraya geldik. Kaykay aldık. Evet. Boya. Mor var mı mor? Oo, şu güzelmiş ama 1200 lira mı? Yok, şu an istemiyorum. Şunu alalım. Ondan sonra diğerlerine gidelim. Hatta bugün para mı kassak? Arkadaşlar 2 dakika durun. Sizi hemen bekletmeyeyim. Arkadaşlar çok güzel alıyoruz.
Evet. Alkışlarınızla aldım. Yes. Oo. Ya. Ya hadi. Tamam. Evet, koşarak gidelim. Evet. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da. Ne oluyor lan? <laughs> Evet, hangisinden başlayalım dersiniz? Bunları zaten yapmayacağım. Evet, bunu biliyorsunuz zaten. Bunu oynamayacağım. Çünkü biz oyun dedik. Yani şunlardan başlayacağım. Evet, bunu o zaman şundan başlayalım ya. Bu ne? Aa, güzel bir şey. Tablet var. Alsam mı ki? Alayım ya. Hadi. Çabuk. Dakikamız bitiyor. Ben hemen durdurayım. Evet. Arkadaşlar şurada bir fotoğraf çekilmek istiyorum. Evet. Hangisini yapsam? Biraz küçük. Evet. Akışa paylaş. Bu arada kimse niye takip etmiyor benim kanalımı? Ay, attığım storyleri. Çok güzel storyler atıyorum, ne güzel. Aslında daha dün attım. Çok vakit kaybettik. Oyunumuz başlasın. Evet, hemen biz girelim. Hadi hadi. Hadi bakalım. Evet.
Niye bu kadar az kişi var? Ha. Kutuları alacağım arkadaşlar. Bunları şuraya diye gideceğim arkadaşlar. Ne oha ama. Hadi. Benimki niye yavaş, onlarınki hızlı? Oha. Oo, çok hızlandım, çok hızlandım, çok hızlandım. Oo, oo. Oo. Oha. Çok güzel hızlandım. Şu öndekini geçmem gerekiyor. O hızları aldı, o yüzden geçti. Allah! Kaybettim arkadaşlar. Oha, yürüyoruz. Evet. Evet, buradan çıkalım. Hadi hadi. Arkadaşlar %100 dakikamız yetmeyecek. Çok güzel. Kaç ne? Var mı o bende? Yok. Gerçek yok. Mavi. Böyle bir kostüm yok farkındaysan. Ya havle ve la kuvvet. He, şuradan bir tane o zaman bir şey bakalım.
Hiçbir şeye bakamıyorum. Yardım yapacağım, ne yapayım? Dur bakayım, bir şey deneyeceğim. Beni niye almıyorsun? Şuradaki ziller falan var mı diye bakalım. Bunlar ne ki? Bak şuralarda kutular. Bakın. <laughs> Sonra şurada bitirelim. Ya hadi. Evet. Bakalım bitirelim. Şuraya çıksam, oradan şuraya atlasam. Ya. Evet, şurada bitirebiliriz. Evet. Sizleri seviyorum ve bay bay.